Selamlar. Ee, merhaba. Dümdüz bir video çekmek istedim bugün. Şöyle kamerayı da çıtır ayarlayayım. Ha. Hani dümdüz bir video çekeyim dedim. Birazcık sohbet edeyim dedim. Birazcık e, e, eğleneyim dedim. Çünkü e, editleri <laughs> ben geçtiğim için de bir geçenki videoda bu videoyu ben editleyeceğim. E, o yüzden birazcık alışana kadar kolay videolar, e, ev videoları çekmeyi planlıyorum. Eğer sporda bir şey çekersem de birinden yardım isteyeceğim o konularda. Ee, onun aksinde bugün iyiyim. Bugün göğüs günü. Ee, ama işte şimdi şöyle, aa bakın, bakın video açayım, çok iyi oldu. Benim sığır jelatinim nerede? Ah! Ee, benim bileklerim artık e, şeyi çekiyor. E, Mortingen'i çekiyor şeyden dolayı. E, definasyon döneminde benim vücudum e, yağ vermeye bu kadar alışık değil, tamam mı? Hani ben hayatım boyunca bu kadar zayıflamadım. Ben hayatım boyunca bu kadar yağsız bir insan olmadım. O yüzden eklemlerim bu duruma karşı bir garip bir tepki veriyor. Şöyle anlatayım. Normalde e, mesela bileklerim çok güçlüdür. Dirseklerim, buralarım, ayak dirseklerim, bileklerim çok kuvvetlidir. Ama ne zaman mesela kilo verdiğim dönemde de ağırlık arttırmaya çalıştığım zaman, salaklık biliyorum, e, bileklerim Mortingen direkt olarak, direkt olarak hiç acımıyor. Mesela geçen bilek çalıştım, tamam mı ya, altı üstü şunu yapıyorum anasını avradını. Bunu yaptım, bir de şöyle durup sadece burayı böyle yaptım, tamam mı? Hala ağrıyor, dört gün oldu ya. Bakın hala ağrıyor. Sırf idmanda bileklerin ağrısını nötrlemek için hani bileklikler var ya, bir sıkıyorum, tamam mı? Lan bu sefer bu ağrıyor. Bunu sıkıyorum. Tamam, ikisini sıkınca okeyleniyor. <laughs> Okeylenmemiş gibi konuştum ama ikisini sıkınca okeyleniyor. Ee, onun haricinde işte sığır jelatinine başlayacağım. Bendeki salak mentali biliyorsunuz. Ne zaman ağrı yaparsa o zaman başla. Ee, bundan da kurtulmam lazım bir an önce. Çünkü harbi anlamda sakata geleceğiz gibi duruyor. Yani çünkü bir insanın... Oo, çok oldu. Dur.
üç yüz bir oldu, tam oldu. İşte hani nasıl söyleyeyim size, biraz daha kendime dikkat etmem lazım. Ee, hem natürel olduğum için yüksek ihtimal eklemlerime bir katkıda bulunamıyorum. De- bir tane ilaç buldum. İlaç dediğim multivitamin gibi bir şey. Ee, adı neydi hatta bakın. Ee, hemen göstereyim size de. Telefon ses kaydı durmadı değil mi? Okey. Ee, geçen buldum. Benim şeyim TikTok'um birazcık kaliteli şu sıralar. Şöyle bir şey bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. Sorvital Tol diye, tamam mı? Bu eklem sağlığına iyi geliyormuş. Kemik uzatıyor. Ya kemik uzatmayı boş ver. Boyum uzamasın, tamam mı? Ama şu bilek ağrılarımdan artık kurtulmak istiyorum. İlaç sekiz yüz liraymış bu arada. <laughs> Ee, ama olsun, <laughs> sağlık. Sağlığımızı düşünmek lazım. Sağlığımızı düşünmek lazım. Ee, bu arada kullandığım vitaminleri size göstereceğim. Ee, şu tavuk pilav olayı bittikten sonra yumurtamı aldıktan odama geçerkenki kısımda size e, kullandığım vitaminleri de göstereceğim. Zaten biliyorsunuz tavuk pilavı bırakacağız, odaya gideceğiz. Odada konuşurken de videoyu orada sonlandıracağım. Sonra aa, bakın tavuk pilavımı göstereyim size. Bir saniye. Tavuk pilavı koyduğum şey, tavuğu koyduğum şeye bak. Bunun hepsi su, su elimi sokayım mı? Yanayım sonra. Burada Mito var. Burada da haylaz ama. Bak bak bak. Heh, gelmiyor. Geç. Geç. Tamam geçme. O kadar kuduruk, o kadar kuduruk ki. Hop, tamam. Hani laf anlamıyor, laf dinlemiyor. Yani hiçbir şeyi kediye anlatamıyorum. Hiçbir şeyi ya. Eh, tamam. En sinir olduğum şeydir bu arada. Ben normalde bir hayvana baktığım zaman eğitirim. Köpek gibi. Baba. Gözlük selamünaleyküm. Kırıldın mı daha? Oo, bir. Gözlüğün haline bakar mısınız? <laughs> Ay ben çok eğleniyorum. Mia şu an açlıktan, açlıktan da değil, orospuluktan tamamen başka bir ee, Türkçe meal yok çünkü bu yaptığı şey. Aç değil, susuz değil veya ilgi de görmemezlik yap, an, yapmıyor. Fakat amma ve lakin dişi kedi olduğu için, Mito da oğlan olduğu için Mito'yu kıskanıyor bu puşt. Tamam mı? Ama nasıl kıskanıyor? Ben Mito'yu seviyorum abi. Koltukta yatıyorum, tamam mı?
Bildiğin normal Mito kucağımda yatıyoruz. Bu orospu geliyor, tamam mı? Mito'yu kovuyor. Sonra yerine yatıyor. Sonra hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor bakın. Ayağımın orada dolanıyor. Gözüküyor mu videoda aşağısı? Yok. İyi gözükmesin zaten açı. Evet. İşte orospu bu. Annem bulgur pilavını yiyebilirsin beğenirsen. Beğendin mi? Yok. Ah, bu niye? Niye mideni bozacaksın kızım? İn aşağıya. Ay, kediyi bir an telefon zannettim. Ayağımla tutacaktım. Olsun, olur öyle şeyler. Hop. Ya abi çok basic artık. Hani ben bunu bu arada böyle vururken iki kere tahta kaşık kırdım. Harbi anlamda. Hatta yok, attık onu, şey yaptım. Annem artık kızacak bana diye onu bantladım, tamam mı? <laughs> Annem de geçen geldi diyor ki oğlum <laughs> tahta kaşık niye bantlı anasını satayım diyor. Dedim anne ben onu kırdım yanlış. İyi halt yedin dedi. Kırdı attı sonra. Ee, öyle. Nasıl geçiyor? İdmanlar keyifli geçiyor. Ee, tek sıkıntım işte şu bileklerim bir tık bana ee, problem artık problem kapasitesine girdi. Yani hani aksaklık da artık probleme girdi. Hani çünkü ağrı dediğin üç gün dört gün dinlendirirsin geçer. Ben bir hafta iki haftadır bilek, pardon dört beş gündür bilek çalışmıyorum bilerek. Ee, şey olmasın diye. İşte buraları bak vurunca da ağrıyor. Bir de benim bileklerim çıtlıyor. Bakayım duyuluyor. Şu an çıtlamadı. Normalde böyle kırt hani şu ses gibi. Bu ses gibi benim şey oluyor. Bileklerim çıtlıyor. Bir tık problemli. Bu da ağır bench press'ten dolayı. Bu arada benim nacizane tavsiyem arkadaşlar, powerlifting veya e, powerbuilding yapmıyorsanız eğer ve sadece shape, hani sadece şekle girmek için bir e, spor yapıyorsanız, yanlış mı söyledim? Yanlış söylemişim, tamam. Yani öyle bir spor, yani sadece şekle girmek, estetik gözükmek için yapıyorsun abi, kesinlikle bench press eklemeyin. Benim nacizane fikrim. Yani tabii vuran bazı insanların vuruyordur. Uf kanka çok iyi pump yapıyor, niye öyle diyorsun diyen olabilir mi? Olabilir. Ee, ama benim bana da çok iyi pump yapıyor. Ama arkadaşlar bileğinizin içinden Diye geçiyor. Hani o yüzden gidin deck fly yapın, gidin incline bench press, incline Smith machine yapın. Ya yapacaksanız e, bench'i incline'da yapın. Incline'da diyorum. Smith machine'da yapın. Smith machine'da yapılan bench'ler bilmiyorum bana daha rahat ve daha kolay geliyor. İkinci elimle tutacaktım, yanacağım yine. Neden daha kolay geliyor diye soracaksanız ölüm tehlikesi olmadığı için korkmuyorum. Çok zorlandım, bileğim ağrımaya başladı an tak diye atıyorum, diyorum ki yeter bu kadar. Oh shit, suyu çok koyduk. Uf olsun, tavuk suyu çeksin bol bol. Ee, tavuk pilavı çok basic yapıyorum. Hani hiçbir olayı yok. Önce pirinci kavuruyorum. Ondan sonra haşlanmış tavuk göğsü suyu alıyorum. Bam, tuzunu atıyorum. Bu arada tuz atıyorum, yine tuzsuz oluyor. Ben anlamadım bu işi. Ee, neyse, bench press diyorduk. Ee, onun yerine hani daha alternatif şeyler yapabilirsiniz. Göğsünüzü daha iyi kasacak, daha iyi negatif, pozitif de size böyle bir haz verecek bir hareket de bulabilirsiniz kendinize. Ee, çünkü dediğim gibi bench press bir yerden sonra bileklerinize hoşça kal çekiyor. Bana olan... Hı, geldim. Ee, <laughs> kameranın şarjı kapandı. Sonra kamerayı şarj ettim falan filan. Ee, işte en son şey diyordum. Daha alternatif bir hareket kesinlikle yapabilirsiniz. Çünkü tamamen kendinize zarar. Yağ ve yağ, hani definasyon dönemindeyken kesinlikle bench'i bırakın. Kesinlikle. Altımdaki nasıl ama gram uymuyor. Altım gözükmez diye giymedim. Sadece şöyle. Şöyle yaparım. Olmadı. Ee, <clears throat> işte dediğim gibi öyle. Şimdi ben yemekten önce dedim birazcık sizinle hem sohbet muhabbet edeyim, hem bir video çıkartayım. Bu arada size şey sormak istiyorum. Bir sonraki videolarda ne görmek istiyorsanız onları bana belirtebilirsiniz. Ben bunlara odaklı video çekebilirim. Veya farklı böyle yarışma tarzı olabilir. Yani bana nasıl eğlendiğinizi gösterin. Ben size coşturayım falan işte. Aman saçmaladım reisler. Öyle değil. Yani şöyle beraber eğlenelim. Yani hani çünkü ben genel olarak videolarda sadece kendimin eğlendiği şeyler yapıyorum. Sizin de eğlendiğiniz şeyleri yorumlar kısmında belirtin. Alternatif olarak hepimize yönelik güzel bir içerik çıkartayım. Güzel bir video çıkartayım. Ona göre bir e, video içeriği ilerletelim. Hatta şu sıralar bir bulk'a gireceğim. Bulk'a gireceğim. Bu kadar yeter. yüzde on bir yağ oranım. Ee, saldım o yüzden. Şöyle. Yeter. Çok bir şey yok. Şu an zaten yeni uyandım. Ne miyav?
Bu miyav. Atacağım seni tavukla piş. Ee, dediğim gibi bu kadar bana yeter. yüzde on bir. Çünkü artık vücudum yeter. Yeter çekiyor bana. Bir balka gireceğim. Bir yiyeceğim. Allah. Bak. Hepsini çekeceğim. Hatta böyle özellikle e, bazı yerlerde yeme yarışması olursa oraya gideceğim. Veya iki kişilik katılma hakkımız varsa bizden çok yiyen ekipten bir üyeyi alıp gideceğim. Ne ne? Sus. Buna koydum. Mito'yla alıştılar. İlk geldikleri gün çok kavga ediyorlardı. Şu an kedi onunla oynuyor. Mito zık, o da ko- koşuyor. Mito havlayarak oynadığı için biraz kedi korkuyor, ürküyor. Dediğim gibi böyle bir planlarım var. Böyle ağır bir yeme. Ağır istiyorum. Çok acıktım. Çok ya acıktım derken mental olarak artık aç bir insanım. Zaten öyleydim. Hala öyleyim. Hep öyleydim. Artık daha da aç olacağım. Çünkü bu definasyon kaçta kaçta başladım? yüz, yüz kilo. yüz bir, yüz birde başladım. Bu bulk yüz on olmayı planlıyorum. O yüzden şu andan aldığım kıyafetlerin hepsini X large, X large, X large olarak alıyorum. Bilerek. <laughs> Ee, neyse, e, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer eğlendiyseniz de yorumlar kısmında bunu belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi istediğiniz içerik tarzı, içerik tarzı falan varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde görüşürüz dedim ama kullandığım e, vitaminleri hemen tanıtıyorum. E, C L A, Z M A bir de e, Full Spectre vitamini var. Bunları kesinlikle definasyon döneminde kullanabilirsiniz. Şöyle çok tatlı bir kutu göndermişler bana. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, şimdi öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bay bay.